Birinci Murat Han. Sultan Murad-ı Hüdavendigâr Osmanlı padişahlarının üçüncüsüdür. Sultan Orhan'ın oğlu Yıldırım Sultan Bayezid'in babasıdır. yedi yüz yirmi altı miladi bin üç yüz yirmi altıda tevellüd etti, yani doğdu. Bursa valisi oldu. Babası zamanında altın para basılmasında hizmeti görüldü. yedi yüz altmış üç miladi bin üç yüz altmış ikide pederi vefat edince tahta çıktı. Selçuki devleti parçalanınca Ankara'da bir devlet kuran Ehilerin Konya'daki Karamanoğulları ile Osmanlı aleyhine birleştikleri işitilince yedi yüz altmış üçte Ankara'yı aldı. Lala Şahin Paşa'yı ilk serdar ve sadr-ı azam yaptı. Çorlu, Keşan, Edirne, Gümülcine'yi alıp Bursa'ya döndü. Biga'yı aldı. Haçlı ordusu geldiğinden Rumeli'ye geçip Sırp Sındığı muharebesini kazandı. Tuna'ya kadar aldı. iki yüz bin kişilik ikinci Haçlı ordusu geldi. Kosova Ovası'nda çetin savaşı kazandı. Sırp kralı Lazar'ı ve kumandanlarını öldürdü. Sırp devleti yok edildi. yedi yüz doksan bir miladi bin üç yüz seksen dokuzda bir yaralı Sırbın halini sorarken şehit edildi. Bursa'da Çekirge'de defnedildi. Dini bütün, adil, merhametli, faziletliydi. otuz yedi gaza etti.